Dünya Ordular Arası Futbol Şampiyonası eleme maçını ordu takımımızla oynayacak olan Hollanda ordu takımı memleketimize geliyor. Hava meydanındayız. Hollanda spor kafilesi uçaktan iniyor. Sporcular meydanda grup halinde. Ertesi gün misafirler Aziz Ata'nın kabrini ziyaret ediyorlar. Kabre çelenk vaz ediliyor ve saygı duruşunda bulunuluyor. Aynı akşam misafirler Ankara Radyosu'nda şereflerine verilen müsamerede hazır bulunuyorlar. Şu anda radyo evinin bir numaralı büyük stüdyosundayız. Bütün radyo sanatkarlarının katıldığı bu toplantıda iki dost milletin sporcuları geç vakte kadar eğlenceli bir akşam geçiriyorlar. İşte nihayet günlerden 11 Mart 1956 Pazar. Ankara 19 Mayıs Stadyumu tarihi günlerinden birini daha yaşıyor. Sahaya önce Hollanda ordu takımı çıkıyor. Maçı Yugoslav hakemi Ehrlich idare edecek. Şimdi 25 bini bulan seyircinin kulakları sağır eden muazzam tezahüratı arasında takımımız sahaya çıkıyor. Başta takım kaptanı Mustafa, Burhan, Nusret Nedim ve onları diğerleri takip ediyorlar. Takımlar ortada dizildiler. Milli marşlar çalınıyor. Maçtan evvel Milli Müdafaa Vekaleti Vekilimiz Şemiye Ergin, iki takıma da iyi şanslar temenni ediyor. Takım kaptanları Mustafa ve Lacroix el sıkışarak birbirlerine bayrak teati ediyorlar. Para atıldı. Maça Turgay, Rıdvan, Nedim, Mustafa, Şehmuz, Robert, Sabahattin, Coşkun, Büyükali, Burhan, Nusret tertibindeki takımımızın vuruşuyla başlanıyor. Oyunun daha ilk dakikalarından itibaren hissedilir bir hakimiyet kuruyoruz.
Soldan Nusret'in bir hücumu, Sabahattin kaleye girerken şimdi Coşkun sağdan bir hücumda bulunuyor. Çektiği şut, rakip müdafaa tarafından kornere atıldı. Soldan korneri Nusret çekiyor. Fakat Hollandalılar bunu çabucacık kestiler. Şimdi takım kaptanı Mustafa rakip kaleye akıyor. Hollandalılar bu akını da kesiyorlar. Maçın ilk 15 dakikasında Burhan, Nusret, Büyükali ve Coşkun'un ayağından müsait fırsatlar kaçırıyoruz. Nusret'in şutu yakın mesafeden avuta gidiyor. Misafir takım evvel emirde canlı bir müdafaa ile bunaltıcı bir mahiyet alan akınlarımızı durdurmaya muvaffak oluyor. Forvet seyrek inkişaf eden ferdi akınları neticesinde tesadüfi bir golle takımımızı final hakkında mahrum bırakabilirdi. Takımda en iyileri, kalecileri, sağ hafları, orta hafları ve forvetten de sağ açık, sağ iç ve santrforları. Hücumumuz kaleci tarafından akim bırakılıyor. Burhan'ın şutu tekrar kalecinin ellerinde. Bu arada ani birkaç Hollanda hücumu Turgay'ın ellerinde eriyor. Hücum üstüne hücum tazeliyoruz fakat bir türlü gol olmuyor. Bunda forvet hattımızın fırsatları iyi kullanamayışı olduğu kadar Hollanda müdafaa hattının anlaşmalı oyununun da büyük rolü var. Burhan'ın şutu kaleye girerken tekrar kaleci kurtardı. Seyirciler heyecan içinde. Şimdi kaleci Turgay'ın bir kurtarışına daha şahit olduk. Bu arada Hollandalılar soldan bir akın yapıyorlar. Sol açın çektiği şut Turgay'ın ellerinde. Turgay çok güzel bir kurtarış yapıyor. Ve degajını yaptı. Top ilerledi. Tekrar hücum tazeliyoruz. Sağdan Mustafa kaleye girerken misafirler kornerle kesiyor. Kornerden paslaştık. Fakat Hollandalılar bunu da kesmeye muvaffak oluyorlar.
Top Turgay'a kadar geldi. Turgay Mustafa'ya verdi. Mustafa sağdan ilerliyor. Kale önüne geldik. Fakat Hollandalılar bunu da kesiyorlar. Burhan'ın Ali'ye verdiği pas kaleye girerken kaleci bunu kurtardı. Nusret'in şutu yine kalecinin ellerinde. Sağdan korner attık. Fakat Hollandalılar kovdular. Burhan, Coşkun ve Büyük Ali paslaştılar. Soldan Hollandalıların hücumu Turgay kurtardı. Degajını yapıyor. Top onların kalesi önüne kadar girdi. Coşkun içeri girerken top out'a çıkıyor. Kalemizin sağından Mustafa topu açıyor. Top ortalarda. Tekrar kalemize inen top. Hollandalıların şutu neticesiz. Top bizimkilerin ayağında. Birinci devrenin son dakikaları. Soldan bir frikik attık ve birinci devre 0-0 berabere nihayetleniyor. İkinci devre başladı. Bu ikinci devrenin ilk dakikalarında rakip santrforun topa vuramaması kendilerini bir golden mahrum ediyor. Tekrar hücum inisiyatifi elimize alıyoruz. Golsüz kapanan bu ilk devreyi mütakip oyunun ikinci yarısına Hollandalılar hakim olarak giriyorlar. Fakat bu hakimiyetleri kısa sürüyor. Mütakiben hemen hücum inisiyatifini ele alan takımımız oyunun sonuna kadar hasım yarı sahasından ayrılmıyor. Fakat bütün didinmelere rağmen Hollanda müdafaatını yararak neticeye ulaşmak mümkün olmuyor. Bu arada Turgay'ın güzel bir kurtarışını görüyoruz. Tam bu sırada rakip sağ açıkla çarpışan Turgay hafif bir sakatlık geçiriyor. Fakat hemen kalkarak degajını yapıyor. Hakem lehimize bir frikik verdi. Turgay çekiyor. Maçın son dakikaları oynanmaktadır. Yine hücumdayız fakat top sanki bugün Hollanda kalesine girmemeye azmetmiş.
Bir hücumumuz yine out'a çıkıyor. Biraz sonra oyun böylece 0-0 bel maçlarında başarılar diliyoruz.